Kurbağa Zıp Zıp ile Karga Karlo'nun uçan dostluğu masalı. Yeşil yapraklarla dolu bir ormanda küçük bir kurbağa yaşarmış. Bu küçük kurbağanın adı Zıp Zıp'mış. Her sabah gölette zıplar, cıvıl cıvıl ötermiş. Ama içinden hep şöyle dermiş: zıplamak güzel de, şu gökyüzü nasıl bir yer acaba? Uçmak nasıl bir şey? Bulutlara dokunabilir miyim? Bir sabah, gökyüzünde siyah tüylü bir karga süzülüyormuş. Karga göle yaklaşırken, Zıp Zıp heyecanla el sallamış, "Hi, yukarısı nasıl, orada neler var?" diye sormuş uçan kargaya. Uçan karga da gökyüzünden cevaplamış Zıp Zıp'ın sorusunu, ha ha ha. Merhaba küçük dostum, gökyüzü çok büyük, çok mavi. Ağaçların üstünü bile görebiliyorsun. Kurbağa seslenmiş hemen, ah, ben de görmek istiyorum. Ama uçamam ki. Uçan karga hafifçe yere konmuş. Ve demiş ki, uçmak kolay iş değil. Ama belki bir gün birlikte deneriz. Karga minik kurbağacığın yanına gelmiş. Başını eğip dostça gülümsemiş. Benim adım Carlo. Ağaçlarda yaşarım. Peki senin adın ne? Demiş. Kurbağa, benim adım Zıp Zıp. Gölette yaşıyorum. Ama yüreğim gökyüzünde, demiş karga. Carlo gülmüş. Ve demiş ki, gökyüzüne kalple çıkılır derler zaten. Ama önce seni tanımam gerek. Güven olmadan kimseyi sırtıma alamam. Minik kurbağa, o zaman beni tanı. Oyun oynayalım, şarkı söyleyelim. Ben zıplamada çok iyiyim, demiş. O günden sonra her sabah birlikte vakit geçirmişler. Zıp Zıp demiş, bak Carlo. Suya zıplayınca damlalar dans ediyor. Carlo cevap vermiş, ağaçların üstünden seni böyle net görmek çok güzel. Birlikte şarkılar uydurmuşlar, yaprakların arasında saklambaç oynamışlar. Güldükçe dostlukları büyümüş. Karga Carlo, sen cesur ve neşeli bir kurbağasın Zıp Zıp. Sanırım artık hazırsın, demiş. Sabah güneşi gökyüzünü ısıtırken Carlo konmuş Zıp Zıp'ın yanına. Karga Carlo, bugün o gün. Seni uçuracağım. Korkuyor musun? Demiş kurbağa Zıp Zıp. Biraz ama çok da heyecanlıyım, diye cevap vermiş karga Carlo. O zaman sıkı tutun. Gökyüzü seni bekliyor. Kurbağa Zıp Zıp sırtına minik bir yaprak çanta takmış, hoplayarak Carlo'nun sırtına çıkmış. Ve, hazırım Carlo, hadi uçalım. Karga Carlo kanatlarını açmış, yavaşça yükselmişler. Gölet, ağaçlar, çiçekler küçülmüş aşağıda. Kurbağa Zıp Zıp gözlerini kocaman açmış. Ve a ye, her şey yukarıdan minicik görünüyor, demiş karga Carlo, bulutlara dikkat et. Bazen kaşındırıyorlar, demiş kurbağa Zıp Zıp bir buluta yaklaşınca hafifçe hapşırmış. Ha hapşu, ha ha ha, bulutlar pamuk gibi, demiş heyecanla karga Carlo, gökyüzü senin gülüşünle daha da güzel oldu.
Diye cevap vermiş. Uçuş sonrası Carlo ve Zıp Zıp bir ağacın dalına konmuşlar. Güneş batarken sessizce oturmuşlar. Kurbağa Zıp Zıp, "Bu en güzel günüm Carlo. Teşekkür ederim," demiş. Karga Carlo, "Asıl ben teşekkür ederim. Cesaretin bana bile umut verdi," diye cevap vermiş. Gökyüzüyle tanışan bir kurbağa ve dost bir karga. O günden sonra ne zaman gökte bir karga uçsa, aşağıdan bir kurbağa mutlulukla zıplarmış. Masalımızı beğendiyseniz bizi takip edip beğenmeyi unutmayın lütfen.